Merhaba değerli cevizcilerimiz, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere hasat sezonu yaklaşıyor. on dokuz Eylül'deyiz ve üreticilerimiz Ekim ayının ilk haftalarıyla beraber kurutma işlerine başlayacak gibi görünüyor ve bu kurutma sezonunda resim olarak size anlattığım birkaç videoyu makineler üzerinde de anlatmak istedim. Arkadaşlar, ceviz kurutacaksanız sizin yöntemleriniz belli. Ya yerde sereceğiniz, kurutacağınız ki hiç homojen ve e, kaliteli bir kurutma olmuyor. Evinizde elektriğiniz yoksa kurutma rafları bir metreküp alabiliyor cevizi ve onun arkasından kapasiteli elektrikli kurutmalar gidiyor. Görüyorsunuz, bu bizim yedi yüz elli kilogramlık makinemiz. Bu bizim bir buçuk tonluk makinemiz. Bu bizim iki tonluk makinemiz. Bu da iki tonluk makinemiz ama farkı helezonlu olması. Şimdi bu detayları anlatacağım sizlere arkadaşlar. Biraz teknik kısmına gelecek olursak, detaylı bir şekilde anlatacak olursak, bu bizim rafımız bildiğiniz üzere tamı tamına bir metreküp ceviz alıyor. Bu büyük gördüğünüz gibi e, helezonlu ve iki tonluk dediğimiz makineler ise aslında burada tonajlardan çıkıp metreküpe girecek olmamız gerekiyor. Hep onu söylüyorum. Firmalar biraz metreküp muhabbetiyle insanların doğru bilgiye ulaşmasını istemez ama ben tonajlardan çıkıp metreküp olarak söylemek istiyorum size. Bu görmüş olduğunuz sistem her katı sıfır virgül yirmi beş metreküp almak üzere dördü beraber dördü birden toplamda bir metreküp ceviz alır. Bu ev elektriği istemeyen ama kurutma süresi uzun olan bir sistemdir. Ve kurutma süresi ortalama havalar güzelse dört ila beş gün arasıdır. Bu detayları verelim. Bu bizim ev elektriğiyle birçok üreticimizin pratik bir şekilde kullanabileceği ev elektriğiyle çalışan yedi yüz elli kilogramlık diye tabir ettiğimiz, bunun iki kadar, iki katı kadar ceviz alan iki metreküplük bir tabii ki kurutma makinemizdir. Burada süre iki gün ile üç gün arası değişmekte yedi yüz elli kilogramlık ya da iki metreküplük makine diyelim. Buradan çıktığımızda artık bundan sonraki gruplar arkadaşlar ev elektriğiyle değil sanayi elektriğiyle çalışıyor. Bir, bu bizim bir buçuk tonluk dediğimiz ama metreküp olarak söylediğimizde üç nokta altı metreküp olan bir kurutma makinemiz. Bunun arkasından ise bunların her ikisi de beş metreküp kapasiteye sahip. Yani dediğim gibi bundan hemen hemen yedi yüz elli kilogramlık makineden iki buçuk kat daha fazla, daha fazla ceviz alan kurutma süreleri arkadaşlar bakın şu yedi yüz ellilik Şu ya da yedi yüz ellilik demeyelim de iki metreküplük, üç nokta altı metreküplük ve beş metreküplük makinelerin arasında kurutma süreleriyle ilgili bir şey söylemem gerekiyor. Helezonlu makinenin en büyük farkı tabii ki yani kurutma süresinde karıştırma özelliği olduğu için kısaltma sağlaması. Ama bu makinelerde eğer kapasitenizin üstünde bir makine kullanıyorsanız, yani örnek veriyorum bir çiftçinin on ton cevizi çıkıyorsa helezonluya karıştırmaya, süreden kazanmaya gerek duymuyor. Ve bu makinenin bu makinelere kıyasla fiyat farkı da biraz yüzde otuz beşler, yüzde kırklar kadar daha fazla. Bundan dolayı helezonlu makinenin kullanımı da bazı kritik durumlarda önemli. Bütün kurutma makinelerinin metreküpleriyle beraber mantıklarını anlatmak istedim sizlere. Bu bizim on dokuz K V bir makinemiz. Bu da beş metreküp, bu da beş metreküp. Bu yirmi K V. Tek farkı işte bir K V olarak helezonlunun olması, helezon motorunun olması. Diğer bütün özellikleri aynı. on sekiz K V, on sekiz K V ısıtıcıları vardır, rezistanları vardır yani bu her iki makinenin de. Ondan baktığınızda da fan üfleme sistemleri de hemen hemen aynı ve tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu rezistans grubunu makinenin altına koyan, yapan ilk firmalar büyük hatalar yaptı. Ne bu hatalar biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu, bu ısıtıcı grubunu makinenin altına koyduğunda, e, yani biz bu yüzden girmedik işte bu işlere ilk baktığımızda. Sonradan deneyimimizle, tecrübelerle geldik. Cevizleri yakabiliyor. Alt taraf cayır cayır yanarken üst taraflar ıpıslak kalıyor. Ondan dolayı biz ısıtıcı gruplarını ve hava emişlerini hep ünitenin dışında yapıyoruz ki alttan şiddetli bir sıcaklık yiyip üstten serinlik yediğinde ceviz homojen kurumuyor. Bu sistemlerde cevizler çok daha homojen kuruyor. Isıtıcıların altında olduğu sistemler biraz daha sakıncalı ve sıkıntılı. Bunun altını çizmek istiyorum. Üreticiler de bunlarla ilgili ciddi sıkıntılar yaşadı. Bu kurutma makinelerini ilk üreten firmalar da maalesef birçok makinesini iade geri aldı ve piyasada iyi izlenimlerde bırakılmadı. Çoğu duyulmadı ama biz sektörün içinde duyduk tabii ki. Dediğimiz gibi kurutma makinelerinde bilgiler çok önemli arkadaşlar. Bırakın tonajları, monajları, şu kadar alır, bu kadar alır. Metreküp önemli. Buradan firmalara da sesleniyorum. Üreticilere tonajlar değil. Benim makinem kaç kava, ne kadarlık enerji üretiyor ve kaç metreküp. Sizler için önemli olan bu. Diğer detay bilgileri de çok fazla boğmayın. Helezonlu gerekiyorsa helezonlu alın. Ev elektriğiniz varsa onu alın. Hiç elektriğiniz yoksa bir yandaki kurutma rafını alın. Ama biliyor, gördüğünüz üzere biz cevizin gübresinden şurada gösterelim fidanına kadar her şeyiyle bu işin içindeyiz ve bütün tecrübelik bilgileri, yani bütün mühendislik tecrübelerimizi, ceviz tecrübelerimizi bir araya getirerek bu bilgileri vermeye çalışıyoruz sizlere. Yoksa bir bu işin uzmanı olmadan yapacağımız makine bizi ele güldürür. Biz bunları yaşamak istemiyoruz. Biz sektörde dün var olmadık.
Yarın ya da bir sonraki seneler var olup olmamak umurumuzda değil diyemem. Devamlı ve sürdürülebilir bir firma olarak iş hayatımıza ve çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz. Mantıkları, kaliteleri de bu ölçülerde her zaman üreticilerle buluşturmaya çalışıyoruz. Kurutma sezonu bütün üreticilerimize hayırlı olsun. Ancak ve ancak altını çizerek şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu makinelerden temin etmek isteyen arkadaşlar, bahçesi daha geliyor. Belli yani. Yani e, Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Bazı üreticilerin yaptığı en büyük hata ne? Biz şu anda makine siparişi almıyoruz diyebilirim bazı stoklarımızın dışında. Çok nadir. Mesela şu iki tonluk helezonlu makinemizden bir adet kaldı ve sezon yeni başlıyor. Şu iki tonluk silo tipinden, pardon beş metreküp, iki tonluk demeyeyim. Artık ben metreküpe alıştıracağım kendimi inşallah. Bu piyasa cambazlığıdır ton muhabbetleri. Bunu da alıştı dilimiz yani piyasada hep böyle söyledikleri için, ama ben metreküpten gideceğim. Şu beş metreküplük makinemizden hiç kalmadı diyebilirim yani. Bugün bir anlaşması yapıldı. Ama şu, bu makinelerin üretimi arkadaşlar üreticiye özel oluyor. İhtiyacı belirleniyor ve ona göre öyle, e, üretiliyor. Yani diyorum ya, e, Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Arkadaşım bahçem var. on dönüm, yirmi dönüm, bin dönüm, yüz dönüm, neyse bir dönüm. Bu kurutma makinesine ihtiyacın varsa bugün on dokuz Eylül, bize bugün makine siparişi geçme. Yani bize dört, beş, altı ay önceden geç ki hem Ziraat Bankası'nın kredilendirme sistemlerinden faydalandıralım sizlere, hem aynı zamanda tam zamanında hasata girmeden, hasattan bir ay önce makinen deponda dursun, test et, bakımını yap, şunu yap. Yok. Bugün on dokuz Eylül bize geliyorlar, diyorlar ki iki ton beş metreküp kurutma makinesi lazım. Yok. Nasıl yok? Siz firma değil misiniz? Biz firmayız, siz üretici değilsiniz diyoruz arkadaşlar. Sen gelmişsin bu sezonda istiyorsun. Birçok üretici geliyor on dokuz Eylül'de benden makine istiyorsa yok demek zorundayım. Allah'tan soyma makinesi stoğumuz ve silkeleme makinesi stoğumuz, görüyorsunuz şurada stoğ çektiğimiz malzemeler var da bu makineler bakımından üreticilerimizi mağdur etmemeye çalışıyoruz. Ve şu anda imalatta çıkacaklarla beraber toplamda yüz adet soyma makinemiz, yirmi adet dolu boş, yirmi adet kalibre makinemiz var ama hani bunları stok yapabiliyoruz ama kurutma makinelerini stok yapmak istemiyoruz. Ha, ayrıyetten şunu da söylemek istiyorum. Bu ürün grupları içerisinde bu sene denemelerini tamamladığımız katlı kurutma sistemi de var. Tabii o böyle bir makine değil. Onu yerinde kurduğumuz için kurduğumuz bir yerde videosunu çekeceğim, göstereceğim. O sekiz tona kadar kapasiteli e, oluyor. Ama bakın tekrardan söylüyorum, şu ton muhabbetini sileceğim. Metreküp olarak e, şu an aklımda değil, metreküpüyle beraber bir sonraki seferde onu da telaffuz edeceğim. Tahmin ediyorum ki kırk metreküp. Evet, kırk metreküplük bir kere de kırk metreküp. Yani ortalama halk arzıyla da sekiz ton cevizi kurutabilecek makine Çalışmalarımız da tamamlandı. Onları da inşallah önümüzdeki zamanlarda çekeceğiz. Burada dile getirmek istediğim şey şu. Özellikle kurutma makinesinde lütfen rica ediyorum, bir makine ihtiyacınız varsa on dokuz Eylül'e yirmi Eylül'e kadar beklemeyin. Yani büyük ihtimalle Ekim'in ilk haftası hasat başlayacak ve bu süreç içerisinde bizden yirmi tane kurutma makinesi isteyen tek bir firma var. Yok demek zorunda kalıyoruz. Çünkü öyle bir süre yok. Önden aldığımız siparişler var. Yatay soymalardan aldığımız siparişler var. Bunlarla ilgilenmek zorundayız ve bunları teslim etmek zorundayız. Ve maalesef sektörün en büyük sıkıntısı bu. Hayır yani bir diğeri de bu tarihlerde alanlar, inanın şu an kur her geçen gün artıyor. Sezonun içinde alan insanlara göre kat kat pahalı da alıyor. Ne kadar Ziraat Bankası kredisi de kullansa ben üzülüyorum çiftçiye. Yani örnek veriyorum, on liralık makineyi sezonun ortasında almak istediğinde on iki liraya alıyor. on üç on dört hatta bazı fırsatçılar tarafından fiyatlar çıkıyor. Üreticiler içerisinde, makine üreticileri dışında. Buna da gebe kalıyor üreticiler. Bunlara üzülüyorum. Eğer kurutma makinesi ihtiyacınız varsa, ya bu belli yani. Ağacında meyve var. Haziran'da gidersin bakarsın, tamam tutmuş, şu kadar malım çıkacak. Allah kaza bela vermezse ne kadar yeşil kabuklu cevizin var, sallıyorum elli ton. Arkadaşım senin yıllık on ton kurutma kapasiteli bir soyma kurutma tesisine ihtiyacın var. Bitti. Bunu Haziran'da da değil. Yani Haziran'da gördüysen Haziran, Temmuz, Ağustos ver yani. Daha erken verebiliyorsan ver. Yani sezonun içinde sıkıntı yaşama. Ve maalesef birçok çiftçi cevizin bu sene kaliteli kurutamayacak. Ben bunu üzülüyorum. Sırf şu kurutma makineleriyle ilgili bizim üreticilerimizin bakışı yanlış olduğu için, son ana bırakmayı sevdirme gibi huylarımız olduğu için ve bundan dolayı da arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Lütfen ricamdır, memleketin tek makine üreticisi biz değiliz. Burada amacımız cevizcilere doğru bilgi vermek, doğru yönlendirmek. Bir ihtiyacınız varsa malınız çöp olmasın. Yani bir yıl emek ediyorsunuz, çöp olmasın. Dediğim gibi perşembenin gelişi de çarşambadan belliyse gidin, gelin bizim gibi firmalara anlaşma araştırın, yapın, teknik bilgi alın, içinize hangisi siner, sözleşmelerinizi tamamlayın yazın başında, yazın sonunda da makinenizi Ziraat Bankası'nın beş yıl sübvanseli kredileriyle alın. Alan memnun, satan memnun olsun. Umarım önümüzdeki sezon tüm çiftçilerimiz için bol bereketli olur. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.